Gezegenler neden dönüyor? Ya da uzayda kütleler birbirini neden çekiyor? Evet. Kütle çekiminden dolayı ama sebebi nedir? Düşündüğümüz zaman burayı uzay olarak düşündüğümüzde kütle kütlesi kadar bu uzayda çökmeye neden oluyor. Bu çökme diğer bir kütlenin, daha küçük bir kütlenin buna yaklaşmasını ya da çekmesini ya da dönmesini sağlıyor. Çekme kuvvetinin kaynağı uzaydaki büyük kütleler için bu çekme kuvvetinin kaynağı aslında uzaydaki kütlenin ortaya çıkardığı.
Hocam, şimdi eğer biz nefesimizle üflersek şu pet bardakları düşürebiliriz. Ondan da bir etki olduğunu anlayabiliriz.
Evet, ama göstermeye çalışacağız. Bunu uzaktan bu bardakları havanın etkisiyle yıkmaya çalışacağız. Bunun için şu şekilde bu var arkadaşlar. Bunu şu şekilde havanın etkisini dairesel olarak
Görüyor musunuz? Beni görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Şimdi? Şimdi? Nasıl bir şey? Bakın kim var burada? Gördünüz mü kendinizi? Bakın gördünüz mü? Hokus pokus. Bakın ne çıktı? Atatürk'ün imzası çıktı.
Herkesin bir bölgesi var. Mavi bölge içerisinde basmamız gerekiyor. Basamazsak karşıya puan olarak yazılıyor. Evet. Erken bastım bak. Biraz daha bekle. 2 oldu. Evet. Erken basmayacaksın. Evet, aferin. Çok iyi gidiyorsunuz.